Bugün dik prizmalara bakacağız arkadaşlar sizinle. Bakın birinci dik prizmamız kare prizma arkadaşlar. Çünkü alt tabanı ve üst tabanı kare olduğu için biz buna kare prizma diyeceğiz. Bakın taban ayrıtlarına 4'e 4. Demek ki tabanı kare. Şurada yüksekliği 7 santim. Taban ayrıtı 4, yüksekliği 7 santim. Diğerlerinin taban ayrıtını ve yüksekliğini de biz bulalım arkadaşlar. Bunun tabanına bakacak olursak arkadaşlar 10 santime 6 santimetre. Kısa kenarı ve uzun kenarı var. Demek ki bu bir dikdörtgenler prizması arkadaşlar. Yüksekliği de farklı bakın. Tabanı dikdörtgen olduğu için biz buna dikdörtgenler prizması diyeceğiz. Taban ayrıtlarına bakalım arkadaşlar. Taban ayrıtlarından bir tanesi 10 santim. Diğeri ise 6 santim arkadaşlar. Yüksekliğine bakalım. Yüksekliği 7 santim arkadaşlar. Bu üçüncüsüne bakacak olursak arkadaşlar bakın tabanı 5'e 5 santim. Tabanı bir kare. Yüksekliği de bakın 5 santim arkadaşlar. O zaman taban ayrıtları 5, yüksekliği de 5 ise her tarafı bütün ayrıtları eşit olduğu için biz buna küp diyeceğiz arkadaşlar. Küpün taban ayrıtları 5 santime 5 santim ve yüksekliği de arkadaşlar bakın yüksekliği de 5 olduğu için 5 santim yüksekliğidir diyeceğiz. Şimdi gelelim bunların açılımları nasıl oluyor arkadaşlar. Açılımlarında hangisi kare prizma, hangisi dikdörtgen prizma, hangisi küp onlara bir bakalım. Birinciye bakalım arkadaşlar. Birincide bakın arkadaşlar alt tabanla üst taban bir kare, yan yüzler dikdörtgen şeklinde. O zaman bu alt tabanla üst taban kare olduğuna göre buna kare prizma diyebiliriz arkadaşlar. Mesela şu alt, şuna üst kapak, şuna alt kapak diyebiliriz. 4 de yan yüzeyidir. Bu o zaman kare prizmanın açılımıdır arkadaşlar. Gelelim dikdörtgenler prizmasının açılımına. Bakın arkadaşlar burada da üstle yine alt kapak dikdörtgen şeklinde. Yan yüzler yine dikdörtgen şeklinde ama yan yüzlerin hepsi birbirine eşit değil. Çünkü şurada kısa kenar ve uzun kenar var değil mi arkadaşlar? Bakın şurası kısa kenar, şurası uzun kenar olduğu için kısa kenarla iki tane aynı karşılıklı yan yüz. Şu da iki tane aynı karşılıklı yan yüz oluyor arkadaşlar. Böyle açılım görürsek de biz buna ne diyeceğiz? Dikdörtgenler prizması. Son olarak küpün açılımına bakalım arkadaşlar. Küpün açılımında bakın bütün ayrıtlar hepsi eşit uzunlukta olduğu için hepsi kareden oluşuyor. 6 tane kareden oluştuğu için bu zaten küpün açılımıdır arkadaşlar. Alt kapak, üst kapak yine bunları değerlendirebilirsiniz. Bunların aslında yeri de değişebilir arkadaşlar. Şunu şurada da çizebilirsiniz, burada da çizebilirsiniz. Yeter ki bir tanesi bu kısımda, diğer tanesi de bu kısımda olsun. İsimlerini de yazalım. Buna küp demiştik arkadaşlar. Buna dikdörtgenler prizması demiştik.
Buna da kare prizma demiştik arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunlardan başka prizmalar da var tabii ki. Üçgen prizma var bakın arkadaşlar. Adını tabanlarından alıyordu değil mi arkadaşlar? Alt kapak üst kapak diye de bilirsiniz. Oradan alıyordu. Bunun tabanı üçgen arkadaşlar. Bakın üst tabanı da üçgen, alt tabanı da üçgen. O yüzden bu da üçgen prizma diye adlandırmışız arkadaşlar. Yine bakın bunlar kenarları dik olduğu için üçgen dik prizma diyebiliriz bunun adına. Gelelim buraya. Bakın alt tabanı da üst tabanı da bir altıgenden oluşuyor arkadaşlar. Altıgenden oluşuyorsa biz buna ne diyeceğiz? Altıgen prizma diyeceğiz. Ya da altıgen dik prizma diyebiliriz. Çünkü kenarları dik geliyor, yan ayrıtları. Şimdi hangisi yükseklik, hangisi taban, onlara biraz değinelim arkadaşlar. Eski bilgilerimizden hatırladığımız kadarıyla. Bakın şu bölgeye biz üst taban diyebiliriz. Taban da denilir ama üst taban diyeceğiz üste geldiği için. Yine altta aynısından bir tane var. Buna da alt taban diyeceğiz arkadaşlar. Şu köşelerin her birine bakın bunları biliyorduk zaten. Köşe diyeceğiz arkadaşlar. Noktayla belirttiğim her yere. Gelelim şu uzunlukların her birine yükseklik diyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada 4 tane yükseklik var değil mi arkadaşlar? 4 tane yükseklik var. Yan yüzlere bakalım arkadaşlar. Şunların her biri yan yüzey. Bir bu tarafta, bir şu tarafta, bir önde, bir arkada. Sağ, sol, ön, arka 4 tane yan yüzeyi vardır arkadaşlar. Ve bu yan yüzlerin bakın şu çizgilerin her birine, bunları birleştiren çizgilerin her birine biz ayrıt diyoruz arkadaşlar. Gelelim üçgen prizma demiştik. Üçgen prizmanın açılımı nasıl oluyor ona bir bakalım. Üçgen prizmanın alt tabanı ve üst tabanı üçgenden oluşur demiştik arkadaşlar. Açarsak bakın yan tarafta açarsak A, A, A eşkenar üçgen, aslında bu bir eşkenar üçgenden oluşmuş bir üçgen prizma arkadaşlar. Açarsak üstte bir üçgen, altta bir üçgen oluşuyor ve yan yüzeylerde bakın eşkenar olduğu için yan yüzeylerde eş dikdörtgenler oluştu arkadaşlar. Eş dikdörtgenler mesela yüksekliğimiz de h'mış arkadaşlar. A çarpı h aslında bir tanesinin bize alanını veriyor. Burada 3 tane olduğu için 3 tane A çarpı h'tan yan yüzeylerini bulabilirsiniz. Gelelim altıgenin açılımına arkadaşlar. Siz de böyle, şu da yine kare prizmaydı arkadaşlar. Beşgen prizma falan da çizebilirsiniz. Biz altıgeni inceleyelim. Altıgen prizmaya bakalım. Bakın altı ve üst tabanı, alt ve üst tabanı altıgen olduğu için açarsak üstte ve altta birer altıgen oluşacak arkadaşlar. Altıgenin bütün kenarlarını eşit verdiği için bu yan yüzlerinde oluşan dikdörtgenler de eş dikdörtgenler olacaktır arkadaşlar. Yüksekliğimiz yine h ise bir tanesinin alanı b çarpı h'tır bakın arkadaşlar. Burada kaç tane dikdörtgen olması gerekiyor? Altıgen olduğuna göre 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikdörtgen olması gerekiyor. O zaman burada 6 tane b çarpı h vardır arkadaşlar. Yan yüzlerin alanını bulmak istersek. Diğer daireye geçelim arkadaşlar. Dik dairesel silindir arkadaşlar. Bakalım dik dairesel silindirde ne oluyor?
Silindir önce bir nasıl oluşuyor ona bir bakalım arkadaşlar. Silindirin tabanını oluşturan dairenin çevre uzunluğu yan yüzü olan dikdörtgensel bölgenin bir kenar uzunluğudur demiş. Yani şundan bahsetmek istiyor arkadaşlar. Şu alt kapağını ve üst kapağını açtığımızda silindirin. Yukarıda bir daire, altta bir daire, alt kapak, üst kapak ve içeride yan yüzde bir tane dikdörtgen oluşuyor arkadaşlar açtığımız zaman. Bu dairenin çevresi kadardır diyor. Mesela bunu tekrar kapattığınızda çevresi kadar kaplayacaktır arkadaşlar. Dairenin çevresi kadardır şu uzunluk. Ondan bahsediyor arkadaşlar bize. Dairenin çevresini hatırlayabiliriz arkadaşlar. 7. sınıftaki bilgimize göre dairenin çevresini nasıl buluyorduk? 2 pi r'den buluyorduk değil mi arkadaşlar? O yüzden şuranın uzunluğuna 2 pi r diyebiliriz. Yüksekliğini h vermiş, çarpı h aslında şuranın alanını buldurur bize. Şurada silindirin açılımına bakalım arkadaşlar. Silindirin açılımına bakacak olursak bakın yarıçapı R olarak vermiş arkadaşlar. Yüksekliği de H olarak vermiş. Ben bu üst tabanı ve alt tabanı açarsam arkadaşlar iki tane daire meydana gelecektir. İki tane dairenin yarıçapı R olduğu için arkadaşlar aslında şu dairenin çevresine dolandırmıyor muyuz bunu kapatırken? O yüzden bunun çevresi kadardır şu uzunluk. Dairenin çevresini 2 pi r'den bulduğum için arkadaşlar zaten bize yarıçapı R vermiş. Yerine yazarsam şurası 2 pi r şu uzunluğa eşit olacak değil mi arkadaşlar? O zaman buranın uzunluğu ne olacak? 2 pi r olacak. Gelelim bir tane soru çözelim arkadaşlar bununla ilgili. Sorumuzda bize dik dairesel bir silindir vermiş ve yarıçapının 5 santim, yüksekliğinin ise 14 santim olduğunu söylemiş. Bunun açılımını yapmamızı istiyor arkadaşlar. Bunun açılımını yapacak olursak bakın şurada bir alt kapak, şurada bir üst kapak ve şuralarda bir dikdörtgen oluşur değil mi arkadaşlar? Bakın burada yarıçapı 5 demiş. Biz biliyoruz ki şu kapak şuraya tam oturduğu için şu şeyi dikdörtgeni çerçevelediğimizde tam bu silindir şeye oturduğu için daireye bunun çevresi kadardır şu uzunluk diyoruz değil mi arkadaşlar? O zaman çevresini bulalım arkadaşlar. Çevresi 2 pi r'den bulunuyordu. 2 pi r'den pi'yi 3 alalım arkadaşlar bu arada. 2 çarpı pi yerine 3 yazıyorum. Yarıçapını kaç vermişti arkadaşlar? 5 santim vermişti. 5 yazıyorum. 2 çarpı 3 6, 6 kere 5 30. Demek ki şu uzunluğumuz ne olacak arkadaşlar? 30 santim olacak. Gelelim yüksekliği kendisi 14 vermiş. O zaman 14 santim olarak da yüksekliği yazıyoruz. Şeklimize bakalım yine aşağıdaki. Bakın burada daha düzgün çizmişiz arkadaşlar. Şuranın çevresi kadar 30 santim şurası. Yine 5'er santimlik iki tane yarıçapı 5'er santimlik iki tane dairemiz bulunuyor. Yüksekliği 14 santim. Yine şu yan yüzün alanını bulabiliriz arkadaşlar aslında. 14 ile 30'u çarparsak buranın alanını. Dairenin alanını zaten pi r kareden hesaplayabiliyorduk arkadaşlar.
Pi r kareden dairenin alanını da hesaplayıp bir tane altta bir tane üstte olduğu için 2 ile çarpıp 2 tane daire alanı, bir tane de yan yüz alanını hesaplayıp topladığımızda aslında biz silindirin alanını bulmuş oluruz arkadaşlar. Bunları ilerleyen bölümlerde anlatacağım. İyi çalışmalar.